Evet arkadaşlar, şimdi bankaya geldim. Borç para alıp arkadaşlar kendime Lamborghini alacağım ama bankayı kendime acındırıp paramı almaya çalışacağım arkadaşlar.
Aynen.
Böylece banka bana acıyıp parayı verecek diye düşünüyorum. <laughs> Bu bankacılar galiba saf oluyor diyorlardı burada. Ta buraya kadar geldim. Ormanın içinde banka mı olur ya? Neyse girelim hemen şöyle. Merhaba merhaba. Ee, merhaba personel bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Ne istemiştiniz?
Ne istemiştim? Tabii ki de para borç almak. İşte borç almak istiyorum. Sonra ödeyeceğim.
Tabii ki isminiz nedir acaba?
İsmim şey, ismim Akefu.
Hemen bakıyorum bilgilerden, hemen şöyle bakıyorum.
Bakın siz, bakın bakın. Arkadaşlar iyi izleyin şimdi nasıl parayı alıyorum, iyi izleyin.
Ha, para çekemezsiniz çünkü bir sürü borcunuz var. iki yüz on sekiz elmas, altmış dört tane zümrüt.
Paraya gerçekten çok ihtiyacım var.
Aynen aynen.
Ne olacak verseniz sanki yani, lütfen verin.
Veremeyiz, lütfen daha fazla zorluk çıkarmayın.
Tamam ya, gidiyorum ya. Arkadaşlar hani kolaydı, ben anlamadım ki, hani kolaydı buradan para almak, ben anlayamadım gerçekten de. Ama ben o parayı almayı biliyorum arkadaşlar. Nasıl alacağımı, o parayı nasıl alacağımı gerçekten de biliyorum. Öncelikle şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi neredeyse işliğin ortasındaymış bir eşyam yok, elmas kazma hariç. Bunu da gelirken evden aldım yani arkadaşlar. O yüzden biraz odun kasılıp hemen şöyle o bankacılara gününü göstereceğim. Bu arada siz de videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız isminiz ekranda gözükecek. Bildirimleri açın ki videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Bu videodaki hedefimiz elli like. elli like gelirse böyle videoların devamı gelir. Hemen üşenmeyip alttaki like butonuna bas lütfen. Ben odun kırmaya devam edeyim bari o sırada. Evet, gördüğünüz gibi bayağı kasıldım, böyle stone sword. Yani taş kılıç ve böyle odunlarım falan oldu. Şimdi gidebiliriz, intikamımızı alabiliriz. Hemen şöyle gidelim. Haydi bakalım, şimdi tekrar gelsinler. Şimdi tekrar parayı vermesinler. Şimdi görelim yani. Evet geldik, ilk başta parayı tekrardan istemeye çalışacağım. Bakalım ne olacak, hemen şöyle bakalım. Tekrar ben geldim, merhaba.
Size para falan vermeyeceğiz.
Para vermeyecek misiniz? Nasıl para vermeyeceksiniz ya? Emin misiniz? Bak para vermeyecek misiniz gerçekten de?
Vermeyeceğiz dedik ya.
Vermiyorsanız bakın elimde kılıç var. Gerçekten eller havaya, eller havaya bakın. Gerçekten o parayı bana verin.
Aa, vermeyeceğiz, vermeyeceğiz dedi. Bunu yapamam.
Yapamazsın. O zaman bunu yap. Ha! Sen verecek misin?
Ben de vermeyeceğim.
O zaman sen de al. Arkadaşlar şimdi paraları bulma zamanı geldi. Daha polisler falan gelmeden hemen şöyle arkadaşlar kimse yok. Bakalım burada. Aa, burada bir şey var. Burada bir şey var. Hemen bakalım, hemen bakalım arkadaşlar, hemen bakalım. Yok artık arkadaşlar, baksanıza şuna, altın bloklar, elmas bloklar yaşadık vallahi. Hemen şunları alalım ya. Bunlar bayağı işimize yarayacaktır. Hemen şöyle kazalım. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Çok güzeller. Şimdi hepsini toplayıp geliyorum. Evet bu da sonuncusu, sonunda bitti ya. Vallahi uğraştırdı bayağı. Baksanıza arkadaşlar, zengin oldum artık, kendime bir Lamborghini hatta villa bile alabilirim.
Bak sen paşama ya.
Hayalimden bile fazla bu para. Baksanıza ya, çok güzeller. Aha, polis sesleri geliyor. Vallahi yakalanacağız ya. Ne yapacağım, ne yapacağım? Kaçış tüneli kazarsam hemen kurtulabilirim. Hemen kas kas kas, hemen kas kas kas. Evet kazdım sonunda, hemen şöyle çıkalım. Polisler gelmeden, umarım gelmezler. Çıkalım hemen şöyle, gözü ucuyla bakmak lazım bir. Oradalar mı? Buradalar mı? Gelmediler mi acaba? Bir bakayım ya gözükmeden. Bakalım neredelermiş. Umarım beni görmezler ya. Hemen şöyle bakalım. Polisler orada mı ya? Merak ediyorum. Beni kovalamazlar inşallah. Bakalım.
Oha ya! Oha!
Merhaba. Gel buraya. Aa, yardım edin. Peşimde polisler var. Arkadaşlar yardım edin. Geliyorlar, geliyorlar. Gel buraya. Arkadaşlar geliyorlar, geliyorlar. Kaç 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 koş koş koş. Gel buraya. Kaç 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 kaç. Acilen kaçmam lazım arkadaşlar. Polisler geliyor. Oh be, sonunda kurtuldum bu polislerden. Vallahi beni çok pis kovaladılar ya. Bu köylüler bana bir şey yapmaz diye düşünüyorum en azından. Oh be, kurtuldum. Vallahi rahat bir nefes çekebilirim. Merhaba Steve kardeş.
Gel buraya, seni öldüreceğim.
Niye kovalıyorsun beni? Dur dur dur. Dur dur bir dakika, beni niye kovalıyor ya bu arkadaşlar?
Gel buraya, hırsız seni.
Hırsız mı? Allah'ım hırsız diyor bana ya. Hala geliyor, çok yaklaştı arkadaşlar, çok yaklaştı, yardım edin, geliyor. Abi kaç kaç kaç, nereye gitsem artık, nereye gitsem, kaç abi kaç, geliyor arkamdan hala bir de. Koşmam lazım, acıktım arkadaşlar, koşamıyorum, koş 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 koş. Oh be arkadaşlar, sonunda kurtuldum vallahi polislerden. Çok gına geldi artık. Herkes bana saldırıyor ya bu hırsızlık yaptığım için, anlamıyorum ki ya bu ne. Aa, gel buraya, hapse atılacaksın. Arkadaşlar kurtulduk dedik ya, Allah. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika abi, açıklayabilirim. Hapse atılacaksın, gel buraya. Tam teslim oluyorum ya. Arkadaşlar hapse attılar ya. Of of, nasıl yakalandım anlamadım ki, ne yapayım. Sürekli beni kovalayıp durdular valla. Baksana sandıkta sadece çürük et falan var. Sadece çürük et yapıyorum gördüğünüz gibi ya. Ama arkadaşlar envanterime bakın, elmas kazma dedektörde ötmediği için elmas kazmaya sokabildim. Neyse şunu göstermeyeyim tam. Şimdi polisler var mı bakalım. Polisler yokken hemen şöyle kazmalıyım arkadan. Arkadan kazayım arkadaşlar şöyle. Hadi ya, polisler gelmeden kazmam lazım. Hadi hadi. Video devam etmeden önce lütfen videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açın ki videoyu ilk yorumu siz yazın. Bunları yaptıysanız videoya devam edelim. Bu da bitti sayılır. Hadi bu da bitti sayılır. Hadi. Tamam arkadaşlar bu da bitti. Ama şunları yerine koyalım yine de, ne olur ne olmaz. Şimdi kaç abi, kaç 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 kaç. Acilen köyüme gitmem lazım. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar kimse yokken hadi gidiyorum. Bay bay. Sonunda köye geldim ya, yeter be. Gerçekten çok sıkıldım arkadaşlar. Hemen sonunda geldim, kurtuldum her şeyden ya sonunda. Şöyle güzel bir uyku çekmek istiyorum da yatağım nerede ya? Yatağımı? Bunlar ne böyle? Bir şey mi var altta yoksa? Hayır, altta da bir şey yok. Anlamadım ki ne bu ya. Neyse eve birisi hırsız falan girdi herhalde ya. Neyse yapacak bir şey yok. Şu koltukta uyuyayım artık. Ay, Ay, sonunda uyandım ya. Kaç saat geçti bana uyuyalı anlamadım ki ya. Baksana dışarıya aydınlanmış baya.
Akefu dışarı hırsız.
Ne, ne oluyor ya? Dışarı, Akefu dışarı mı? Köyler falan mı dışarıda? Köyler dışarıda. Aa!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Arkadaşlar köyler benim hırsız olduğumu falan mı öğrendi? Ne oluyor? Televizyonda izlediler galiba. Bittim ben. Harbiden de bittim. Ne yapacağım ya? Kaçsam mı ki? Ne yapmalıyım ki şu an? Merhaba köylüler. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Dur abi bir dakika. Kaç kaç kaç. Kaç kaçmam lazım. Saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Göremiyorum bir dakika. Göremiyorum. Geliyorlar. Baksanıza arkadaşlar nasıl geliyorlar. Allah kaç. Bu köyden de gitmem gerekecek sanırım ya. Kaç tane köyden gittim yeter artık. Hala geliyorlar arkadaşlar. Baksanıza ya. Tamam köyler durun. Tamam gel gelmeyin lütfen gelmeyin lütfen gelmeyin. Kaçın arkadaşlar. Neyse videodan da bu kadar arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açın ki videodan sizin haberiniz olsun. Ayrıca videoya elli like gelirse böyle videoların devamı gelir. Görüşürüz, bay bay.